Abicim yeter Sasuke ban yedi ban yedi. üç üç günlük konuyu gelip önümüze atmayın ya. İzleyin o oturup bir kendinize gelin. yedi kardeşim yedi. Fazla açtı iyilerin şeyini. yedi kura belli etme.
Ollo ollo. Bir tane bot gördüm. Barışçı, Barışçı'yı gördüm. Barışçı'yı vuruyorum.
Öf.
Nerede Barışçı'nın diğeri?
Öf.
Oha!
Öf.
Ne diyor?
Bunun gene götü kalktı ha. Bunun gene götü, götü kalktı.
Yok abi yok. Daha yeni küllerinden doğacaksın, gel gel.
Dur dur. Ben ö- ölme yapıyorum o zaman, dur.
Doğuracağız, doğuracağız.
TikTok taklidi. Ne alaka lan ben böyle bir şey yapmışım?
Abi.
Ne alakası var lan, ne alakası var?
Bayıldın oğlum, niye bu kadar?
Geri geldim arkadaşlar. İzleyici yükseldi, beğeniler atıldı. Bak yeniden hayata doğdum. Yeniden. Ulan, ulan.
Kastı. Önümüzde bir yerde gelecek.
Redstone var gene amk.
Aynen gidiyor haber şu.
Oy.
Dayı neler yapıyorsun?
Eyvallah eyvallah.
İstemeden yapıyor bu arada arkadaşlar.
Eyvallah eyvallah diyor ya.
O da geliyor. Gel. Gel fightlayalım gel. Gel kim kime fightlıyor gel. Bak iki kişiler. Çok güzel tuttum spreyi. Bekle. Bekle bitireyim seni bekle. Ne oluyor?
O ne lan?
Ne oldu?
Oha.
Ne oluyor abi?
Seni unutsa aa.
Lan ne oldu? Oğlum şaka mı lan bu? Sabahtan beri böyle ölüyorum salak salak ya. Gerçekten e-spora uygun ha oyun.
Ulan.
Şeyi nasıl yapacağım? Kuşları, kuşları nasıl çağıracağım?
Kuşları emoji açacaksın. Emoji.
Emoji açtım. Şu
Orada. Heh. Bak geliyor.
Bu değil.
Aa geldi geldi.
Değil galiba.
Oo.
Full kuşlar nerede abi?
Salak çocuk ya.
Full.
Benimki altı level değil. dört level.
Aga be.
Vay be Blood. Vay be Blood.
Kardeşim altı level yapmanız yok mu ya?
Kardeşim full level.
Yok kardeşim. Millete kuzgunu fulluyoruz. Kuzgunu açıyoruz. Adam banlıyor. Ne yapayım lan?
Ya kardeşim ya.
Ah vuramıyorum, dur ayağımla sıkamıyorum.
Şarjörüm bitti bir dakika.
Daha ayağımla vuruyorum.
Ne yapıyor bu Vural?
Bak da ağzımla vuracağım bak.
Vallahi Vural iyi değil ha. Kafayı yemiş lan bu çocuk.
Alo, sesim geliyor mu? Kaçıralım mı bunu? Sesim geliyor mu birader?
Abi belki tuvalete gitmiştir ya.
Tuvalete mi gittin? Kanka bunu kaçırsak mı ya? Ne yapsak ya? Bir içerik düşünün oğlum şu an.
Kaçır, Kaçır.
Rakibi kaçırdık. Atlayın, atlayın, atlayın. Rakibi kaçırdık.
Abi adamın ismi yok. Efsane olarak kalsın böyle. Herkes kendi bombasına patlasın abi o zaman. Ben niye patlatıyorum?
Tamam abi, herkes kendi bombasına patlasın.
Hayda.
Tamam, herkese bomba atıyorum birer tane.
A abicim bu bir teaming değil. Bu teaming'in şeyi ha bu arada Wuzicim. Söyleyeyim artık bu hard level üstü yani, anladın mı bu?
Bir konuşma yapayım.
Adam oyunu kaybetmek istiyor, kaybedemiyor ağız tadıyla, bak oyun kazanıyor.
Kardeş bak bu dünyada iyi insanlar da var ha.
Olaya bak abi.
Bayağı iyi olay bu arada.
Adam korkutayım, denize uçsun. Denize uç lan. Lan drive-by yapsam vuracağım beni. Bak benzinim yok. Yine aşağıya vurayım hadi ağzına. Lan!
Aa.
Abi.
Oy. Aa.
Sen kime vurdun?
Hatırlıyorsun değil mi bu videoyu?
Eee şimdi sen nane
Oğlum bu değil lan.
Sen nane yemedin mi?
Ha.
Sıçtık abi. Ben olsam bomba atardım.
Hadi.
Ya Ya, iki tane vurdum.
Hadi be.
Ay.
Dedi, vurdum bir daha vurdum.
Yakındı.
Ya bırak ya.
Evet
Ben şey düşünüyorum.
Bırak Ya, bırak ya.
Arabanın yanma sesi var ya.
Hı hı.
Bir dakika, arabaya geçiriyor burada ya. Arabaya bir tane daha vursa patlar mıydı acaba?
Ya vurdum ya. İki tane vurdum.
Abi bir tane vurduktan sonra Size geri girse aslında alabilirdi belki.
bir daha vurdum.
Ya işte o an inanıyorsun.
ya Bırak ya.
O an
Aynen aynen abi, o an heyecanlıyla.
Bırak ya. Bırak ya. Bu kadar şanssızlık olmaz. Elimle bini verdim lan. Sattım lan adamlara bini.
Nerede lan?
Mermisi kalmamış ya, çok kötü.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih.
Tipe bak, tipe bak, tipe bak. Bunu havada vuracağım ben. İzle, izle.
Green card.
Göklerde kartal gibiydim.
Tam şerefsiz.
Bir şey söyleyeceğim bak, küfreden, o küfreden bir Rozo'a gelsin bakayım.
İkincisi ben ben
Gel gel Rozo'a gel.
Rozo'a gel. Adın ne? Adın ne?
Bak tek Enes Sukul Tokiler.
Enes. Tamam.
A few moments
E, adam vuruyor mu Enes'i? Ay.
Jimmy gel buraya, gel gel.
Sen gel buraya oğlum, ben buradayım zaten. Gel buraya gel, neredesin?
Abim, abim.
Ha.
Lobiden kendine şeker al. Tamam mı? Hadi
Kanka, bir dakika ben.
Hadi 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 hadi.
Çok iyi bu arada. Uzi mi? Al abi Uzi'yi. Al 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 al. O karakter. Ya oğlum bu ne girdi ya? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Bak dümdüz gidiyorum.
Git kanka.
Tamam mı? Hadi. Şu an hiç sağ sol yapmayacağım ona göre. Sen de istersen.
Oy.
Kardeşim.
Cihan öğrenmiş. Oy.
Oğlum nasıl?
Lan yok artık be.
Olay çok iyi lan.
Evet evet yapabiliyorsun. Aaaa!
Anam anam.
Fakir.
Oğlum.
İyi çok gitmemişler ha.
Hemen şöyle devam edelim.
Evet, evet.
Şu işaretçinin lootunu almıştık.
Bize daha komik olurdu abi.
Oğlum, nerede?
Gerçekten Cihan ve şanssızlığı ya.
Allah.
Bu ne lan?
Gerçekten yok lan piyasada. Allah. Belanı vermesin bak.
Kardeşim, render aldım ya.
Oyun uygun abi. Şu bu takımı kuralım biz de.
Partner
Ne alaka lan bu ikili bir e-spor takımı kuralım falan diyor.
Çözemedim.
Kanka herhalde hani işte video çekmişti ya zaten buraya şey diye e-spor için uygun oyun çok falan filan diye. Orada yaşanan bug'lara falan böyle.
Ha, kıskanmasın kardeşim yani. İsterse takımını kursun P U B G Mobile'de. Çok zor bir şey değil bir takım kurmak.
Bura takım kur, bura.
bir takımını Aynen bura takımını kur. Eğer çıkabiliyorsan P M P L'e, takımın çıkabilirse, o başarıyı elde edebilirse gel ligde bir, bir de ilk on altıyı geçmen lazım. Yani ilk yirmi giremiyor hafta sonu maçlar ilk on altı. Bir de orayı da geç. Ha, öyle gelirsin yani. Abi benim sadece tek Sylas'ı mı koysak ya Nox mu? Ha? Rude'u mu koyalım? Baba'yı mı koyalım? Tek de olur. Hiç sıkıntı yok. Varsa eğer şeyi kardeşim dört versus dört T D M'ci falan değil bizimkiler ama dört versus dört T D M falan da oynat, oynattırırız yani. Sıkıntı yok buraya. Hiç dert değil. Dert değil kardeşim. Takımını kurup gelmesi yeterli bizim için. İyi eğlenceler
kardeşim, ben, ben şimdi söylüyorum buraya hemen takım kuruyoruz kardeşim.
aynen, Aynen aynen aynen. Ço- ço- çocuğuna da takımı versin oğlum. Bihter'e de takımı versin işte. Büyüyünce takımı düşse çocuk on sekiz yaşına gelecek takımı var anasını satayım. Daha ne, ne yani?
Aa, e-spor takım babamdan e-spor takımı
Aynen babamdan e-spor takımı kaldı.
Zannettim abi.
Basalım basalım.
Karakuntin'e iniyoruz arkadaşlar. Karakuntin.
Kar Karakin'e iniyoruz.
Bulat senin de ban yemen lazımmış oğlum.
Ama ben takıldım. Sen de mi yere?
Aa, ben şaşıyorum ban yemedim ha.
yer, Ama ben takıldım. Sen de mi yere, yer, yere
Sasuke yüzünden valla.
Ne?
Oğlum dur ben de hesaba gireyim lan.
Araba geliyor üstüme.
Al sana dog kardeşim. Al sana barışçı. Al al sana barışçı.
Sadece bu mu kaldı?
Ne diyor lan?
Ne? Abi ne güzel hepsini baymışım pat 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 diye.
Şuradan bu maskeyle buradan çıkartıyorum. Bu maskeyle buradan çıkartıyorum. Verdin. Vendetta'yı boşuna ben yıllardır almadım. Boşuna almadım, yıllardır bende bu. Yıllardır bende. Teşekkür ederim Vendetta. Bu maskenin altında U C'ler var.
Kanka Şunu da ben beğendim ama ha.
Yeleci.
Ben bunu da beğendim ya. Bunlar giresin alsın gitsin Free Fire oynasın kardeşim o zaman. Bu ne ya?
Ve U C'lere asla barışçı işlemez.
<laughs> Salak.
Bakan
Ne oluyor, ne bu? <laughs> Bot mu? Ya anasını avradını bak gene canım sıkıldı ha bu sahneye. Hatırlıyorsun değil mi Emir?
Abi, çok iyiydi ya.
Abi Ben A K'yi bıraktım.
Bismillah, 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 bismillah.
Hayır. Yumruk falan vuruyorum arada ya.
Ölmüyor mu lan herif?
Hayır hayır ölmüyor amına koyayım adam ya.
Hayır. Kıyafetleri çok komik adamın.
Evet.
Adam bot taklidi yaptı.
Adam bot taklidi yaparak beni aldı amına koyayım. Bot taklidini seni iki bin yirmide ben koydum bu oyuna ya. Hatırlıyor musun? Emir'in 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 ilk oyuna başladığı zaman.
Aynen, Nova'da yaptık ya işte Nova'da.
Evet evet Nova'da, Nova'nın üstün üstteki evde evde. Lan nasıl ağlıyorlardı o Araplar ama. Lan nasıl küfür ediyorlardı bize.
evet,
Sen sonra düştük. Birisi dedi bana orada. Discord'da sesler gelmiyor. Birisi dedi ki abi o bot değil.
Sasuke, Sasuke abi.
Ha Abi o bot, bot değil dedi.
Değil diyordu pardon. Tek tek ateş ediyordu ama değişik ateş yani o atış ritmi farklıydı abi adam öyle tak tak hep aynı şekilde ediyordu abi, çok garipti yani.
Abi demek ki ölmem gerekiyormuş, ölmem gerekiyormuş Golex.
Abi. Ne oluyor lan? Zaten bakın video çıkmadığın... Allah kahretmesin. <laughs> Allah kahretmesin bu ne? Ya yok artık.
Oğlum Can sen de harbi harbi.
Olmazsın ya. Sen çık ya senin var.
Aa yere mi düştü abi?
Evet evet yukarıdan bastı yere düştü.
Ee, adamlar böyle oyun. Aa fişek. <laughs> Hadi bakayım. Allah sırt fişeğe ihtiyacım vardı ha. Hemen ne yapıyoruz? Arkadaşlar boşa giden fişenginiz var. Üzülmeyin. Rakibi vurarak alabilirsiniz.
Ne yaptın lan?
Kanka, Diyorum böyle bir saçmalık yok.
ya Can.
Bana Allah...
Oğlum o hareketi istese yapamaz ki. Nasıl yaptı ki o hareketi?
Üzülmeyin. Rakibi vurarak
havaya gidiyor.
Aa! Nasıl yapabiliyor lan o hareketi? Oğlum canlı hesapta harbi bir şey var ha. Yemin ediyorum.
Delaylı mı işliyor lan? Son anda aşağı kaydırırken.
Hayır kaydırma. Burada kaydırsa da o hareketi yapamaz ki. Kaydırma yapmıyor burada bak.
Alabilir.
Gördün mü? Öyle bir evet. Oyunda böyle fonksiyon yok kanka.
O gelmiyor mu peki o fişek?
Kanka yemin ediyorum böyle bir saçmalık yok. Bana
Yani alanın içine doğru gittiyse gelir herhalde.
Oha artık. Oğlum ne oluyor lan? Kanka, ka- arkadaşlar kasıtlı yapıyorsam şerefsizim. Vallahi kasıtlı yapmadım.
Yok yok, harbi de kasıtlı yapıyor bu arada.
Selçuk.
Arkadaşlar umarım video hoşuna gitmiştir. Bak burada ana silah, bak görüyorsunuz direkt Groza gözüküyor. Ana silah Groza'mızda. Yeni Groza'mızda. Şurada lan Groza'm nerede? <laughs> Elimde Groza yok diye. Elimde bir şey var mı benim? Size de gözükmüyor değil mi Emir?
Groza'nı da almışlar abi senin.
Gördünüz mü? Elimde bir şey yok.
Abi parmak tutuyorsun.
Sasuke sen görüyor musun? Fakir lan oğlum Groza var elimde bildiğin. Ama şey parmak. Neyse. Oğlum Allah Allah.
Düşün düşün abi parmakla.
Tek mi? Sait ne yapıyor? Ne yapıyor bu? Dur yanına biniyorum. Çekilsene. Çekil çekil çekil.
Oğlum.
Lan oğlum inin lan, birini bana bırakın.
Tamam arabaya alsana. Şiar.
Şiar aynen şiar. Çaktırma.
Arabaya mı?
Arabaya arabaya.
Araba.
Ben şey arabaya arabaya al.
Kendi arabamızı.
Bizim arabayı manyak, bu dolu zaten.
Hello bro, hadi gidelim.
Taksi lazımdır abi.
Aa.
Aa dinle açıyorum. Umursamazlık seviye yemin ediyorum saçmalığa bak.
Oha.
Aa kili çaldı.
Lan kilimi çaldı. Kanka. Aa. Arabayla ezdi. Lan. Hey bro bro. Stop stop. Stop stop bro. Şş, şş. Bak vurur.
Çık çık.
Lan öleceğiz, stop. Stop.
Aa. Lan adam en son dönüyor ya.
Manyak çocuk.
Stop diyorum,
En son içine sürüyor bir de manyak ya.
Squat diyeceğim bir tane, öleceksin hemen böyle bir yere hemen tapten böyle team izliyormuş gibi yapacaksın. iki üç adam vuracaksın.
Ölmem ki.
öleceksin.
Birinci
sonra hayır bilerek öleceksin.
A P O ile Purple'ci ben şeyde izledim ya, yayın dışı izledim. Ben direkt girer winlerim.
ya, Ben yapma, aç ekran bir izleyelim seni.
Abi.
Al. Tamam.
Bir tane hakkım var ama tamam mı? Bir hakkım var, aç ekran.
Ya burada talihsizlikler oldu arkadaşlar.
Abi ölecek şimdi.
Lan ne öleceğim lan? Ananı avradını. Bak girerken bile ölüyoruz. Nereye atlayayım? Bak şuraya çok atlıyorlar abi. Bekle.
Atla atla abi. Hızlı, daha hızlı ölürsün atla.
Bak ya oğlum ben ölmem oğlum ölmem. Mal mal konuşma.
A few moments later.
O da öldü. O da öldü ama o da öldü. Kardeşim silah yok. Silah silah tamam. Ge ge gereksiz bir şans am.
Barış abi.
Barış abi. Çok iyi, gel gel Hayır boş ver gel.
sen boş ver ya sen.
Bizim bizim takıma gel abi. Abi benim çağırdım dersin.
Olmadı ya bir şeyler. Alihan burayı kes. Burayı koy.
Alihan koy.
Koy koy abi.
Arkadaşlar yani o bu Karakin'dekiler bunu hak etti. Onlar gerçekten kendi kaşında. Bu gidişat ben izlemedim bu arada videomu. Başladık tamam, gene hayda.
Vay be! Dur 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 Sasuke nerede? Gel lan buraya. Vay be! Ulan üzüldüm lan çocuklara. Lan şerefsiz Ozan lan. Çocuğa partnerlik vermeyeyim diye anasını satayım banladın istemesin diye çocuk.
Kardeşim işte böyle her şeyi isterlerse her gördüklerine böyle olur.
Bu ne ya?
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Ben izlememişim bu arada bu videoyu. Ben izlemiyorum gerçi videoları da.
Tamam, bak, Bunu.
Krala bak, gelişe bak. Hop. <laughs> Çok iyi yapmış lan gene.
Hareketlere bak.
Kardeşim artık oyuna hazırız. Başla.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda
Abicim, öyle bir lobiden sonra bu lobiye girmek.
Hoşçakalın.
<laughs> Ne oluyor lan?
Bye bye.
Donma taklidi yaptım.
Bye Demedin abi.
Donma taklidi yaptım. Donma arkada ışığı fark ettim. Sonra vazgeçtim.
<laughs> Cem abi iyi mi ya? Aynen müziğin her şeyle uyumu çok güzel ya. Baksana şuna. Lan dog bisiklet.
Gerçekten
Baksana abi Nefex Nefex gerçekten efsane grup.
Tamam bak onlar istedi bunu.
Krala bak, gelişe bak. Hop. Ban yemeden bir gün önce. Kardeşim artık oyuna hazırız. Başla.
Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Güzeldi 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 güzeldi.